Katarsis'e katılan TikTok fenomeni Hülya Mizgin'in yaşadıkları yüreğinizi dağlayacak. TikTok fenomeni Hülya Mizgin, özellikle son zamanlarda oldukça popüler hale geldi. Hülya Mizgin'in yaşamı birçok kişi tarafından merak edilirken, fenomen uzman klinik psikolog Gökhan Çınar'ın sunduğu Katarsis programına konuk oldu. Zorlu bir çocukluk dönemi geçirdiğini anlatan Mizgin, yaşadıklarıyla yürekleri dağladı. Açtığı canlı yayınlarla milyonlara ulaşan Hülya Mizgin, acı dolu çocukluğuna dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Uzman klinik psikolog Gökhan Çınar'ın "Bu şöhreti seviyor musun?" sorusu üzerine Hülya Mizgin, "İnsanlar seni bir yere getiriyor, seviyor, sonra da bitmeni istiyorlar. O noktadayım" cevabını verdi. Çocukluğum ve evliliğim çok zor bir dönemdi. TikTok benim kurtuluşum oldu. Çocukken insanların seni takip etmesi gibi bir hayalim var mıydı? Benim çocukluğum ve evliliğim çok zor geçti. Çok zor bir dönemdeyken TikTok'ta canlı yayın açmaya başladım. Zamanla para kazandım ve geçimimi oradan sağladım. Annem, babam ve kardeşlerim bana şiddet uyguluyordu. Evimde kül kedisi gibiydim. Yoksul bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Hülya Mizgin, 8 kardeşiyle birlikte çok zor zamanlar geçirmiş. İnşaat işçisi olan babası, iş kazası geçirip felç kaldıktan sonra annesi temizliğe gitmeye, kendisi ise evin işleriyle uğraşmaya başlamış. Hiçbir zaman başımızın okşandığını hatırlamıyorum. Bir insan kızını çağırırken küfürlü çağırır mı? Ben şimdi kızımı öpüyorum, kokluyorum. Yemek yapılmadığı zaman annem kalkar hortumla bizi döverdi. Başıma yastığa koyup ağlıyordum. Bunu hiç kimse görmüyordu. Çok küfür vardı. Hiçbir zaman sevgi yoktu. Şimdi insanlar diyecekler ki acaba sen ne yaptın da ailen sana bunları yaptı? 10 yaşındaki bir çocuk ne yapabilir ki? Öğretmenim ödev verirdi, annem kağıdı kalemi alıp fırlatırdı. Okulu ne yapacaksın derdi. Ben bir dönem avuç dolusu hap içtim, onu bile kimse evin içinde fark etmedi. Hemşire olma hayali olduğunu söyleyen Hülya Mizgin, annesinin ise sürekli olarak zengin birisiyle evlen dediğini dile getiriyor. Anne babasının kendisine yaptıklarını normal bir ebeveynlik olarak sandığını ve kendi çocuklarına da başta bu şekilde davrandığını söylüyor. Bir gün geç kaldım. Annem, babam, abim sabaha kadar hortumla dövdüler. Kafam hala şiş. Vücudumun birçok noktası hala yara bere içinde. O kadar çok dayak yemişim ki bayılmışım. Bir de dolabın içine koymuşlar. O gün artık dayanamadım ve evden gitmeye karar verdim. Ağlaya ağlaya bir mektup yazdım ve o gece çıktım evden. Bana kendisini 30 yaşında, işim gücüm var diye tanıttı. Yanıma bir geldi. 50 yaşında ve işi gücü yok. Fakat o bir daha dönemediğini, dönmek istemediğini ve hiç tanımadığı bir adamla yeni bir hayata başlamak zorunda kaldığını anlatıyor. Bazı TikTok yayınlarında kendisine söylenen "sen bu adama hiç saygı göstermiyorsun" eleştirilerine ise saygı gösterilecek bir adam değil cevabını veriyor.